Hadi ben çekiyorum, yürüyün.
Takla atayım mı?
Tripod geldi.
Geliyorum.
<laughs>
Kanka köprüye düşürdüm.
Hadi bir şeyler yapın.
Kulüpteyken dedi ki hamileyim.
Benim az önceki hareketim çok iyi değil miydi?
Evet. Bir daha yap o hareketi, çekmedim.
Ay gelmedi ama top gelmiş. Mehmetcan kaç takla atabiliyor durmadan? Kaç?
Ters takla. Şöyle küçük.
Hayır.
O ters değil ki.
Yandan kaç atıyor?
Paran da atamıyorum ben. Hep köprüye düşüyorum ben.
Valla ben atıyordum da atamıyorum herhalde artık.
Jimnastikten yüzüm aldım ben.
Hadi bir dene ya.
Ama benim sakat benim ya.
Amuttan taklaya düşüyorum.
Bir şey olmaz.
Jimnastikte şu vardı abla. Amuttan taklaya düşüyordum.
Amuttan tamam ben de amuttan ama sen amuttan.
Hadi Nesibe sen de bir dene.
Bundan taklaya düşüyorum. Taklaya burada düşemem, belim acır.
O da şey, hani bak çekenler var ya.
Ben tripodla çekiyorum yalnız bak.
Abi gel. Abi bana versen yılanları çekeceğim.
Kime?
Ege.
Ben çekiyorum ama.
Yakın çekim ama.
Tamam çek. Böyle boş bak, bu tripod sıkıntılı. Dikkat et.
Düşerse öderim be. Bakın arkadaşlar.
Ben de başlayacağım.
Hayvanat bahçemizin yılanlığı.
Sen de demiştin ki
Kobra. Kobra Murat.
Geçtim şu an profesyonel olmuşsun ya. O zaman seninle beraber başlasaydım ben de
5 yıldır aynı yere nasıl